Oh, wow. Gelinlik provalarında insanlar neden hep ağlar? Anladım. Bu gerçekten çok özel. Böyle bir an yaşamadım.
Ya kadın rüya gibi ya. Gelinlik bir insana bu kadar mı yakışır? Tam evlenilecek kadın.
Genç kızların rüyası dedikleri şey buymuş. Wow.
Tut elinden götür nikah masasına oturt. Ula pek galiba aşık oldu be. Baksana şuna. Merhametli, beyaz tenli, kızıl saçlı, çocuk sevgisi var. Yok yok, kesin evleneceğim ben bu kadınla.
Tuval, saçmalama. Bu adam ve sen. Neden gözlerimi çekemiyorum ki? Ha.
Seni anam ben alayım diye doğurmuş da. Seni kaçırmayacağım, bak görsen.